Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu Bir Takım Oyunu kanalından hepinize selamlar. Ben şu anda İstanbul'dayım ve Ankara'ya gideceğim. Dünya Voleybol Kulüpler Şampiyonası Fenerbahçe Imoco maçını izlemeye gideceğim. Vakıfbank maçına maalesef yetişemeyeceğim. Vakıfbank ertesi gün oynayacak. Bir gün kalacağım. Daha sonra İstanbul'a tekrar geri geleceğim. <laughs> Şimdi İstanbul'da da soğuk bir hava var. Çıktı. Şimdi evden çıkıyoruz. Herhalde babamla bir kahvaltı yapacağız. O da. Ah. Ah. Oh. Babamla bir kahvaltı yapıyoruz şu anda. Kahvaltıya gidiyoruz. Bu da babam. Adam.
Merhaba, günaydın.
Adam. Kendisini Messi'ye benzeten çok insan oluyor. Şuraya da bir Messi ile olan benzerliğini fotoğrafını da koyacağım. Kahvaltı edeceğiz. Sonra beni tren garına bırakacak. Sonra trende beraberiz. Evet. Aldık. Hadi bakalım şimdi. Sıradayız. Biletimizi okutacağız. Bilet kontrol noktası. Hadi bakalım. Kimlik kontrolünden geçtiğimize göre artık tren bekleme yerine doğru, perona doğru çıkabiliriz. Şu anda perona doğru çıkıyorum zaten. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Felaket. Ben vagonlara bir bakalım da. Hangi vagondayız? 6. vagondaymışız. Şöyle ilerleyelim artık. Bir trenin gelmesine herhalde bir 20 dakika yakın bir süre var. Erken bilet kontrol noktasından bu tarz yerler hiç sıra olmasın diye ben genelde erken geçmeyi tercih ediyorum. Voleybol maçı için de ben heyecanlıyım. Eğer uluslararası, özellikle uluslararası taraftarları görebilirsem onlarla röportaj yapmaya da çalışacağım. Salona erken gidip. Maçı da çok yakın arkadaşlarım, üniversiteden arkadaşlarımla beraber izleyeceğiz. Hatta işte Ünifeb'le beraber izleyeceğiz. Üniversiteli Fenerbahçeliler Birliği'yle sağ olsunlar. Onlarla da güzel bir aslında tribün vlogu da olacak diyebilirim. Imoco ile oynayacak Fenerbahçe. O maça gidiyoruz. Egonu var biliyorsunuz belki yazın ki Avrupa Şampiyonası'na ya da olimpiyatları takip ettiyseniz İtalya'nın yıldızı Egonu var. Imoco zaten Vakıfbank'la beraber şu anda Avrupa voleybolunun, Avrupa kadın voleybolunun, hatta dünya kadın voleybolunun en iyi takımları olarak gösteriyorlar. Dünya Voleybol Kulüpler Şampiyonası'nda da inşallah temsilcilerimiz final oynarlar ve o kupayı bize getirirler, ülkemize getirirler diyelim. Umarım belki sporcu da görebiliriz. Çok heyecanlanırım vallahi, çok mutlu olurum öyle bir şey olursa ama sanmıyorum. Duyduğuma, gördüğüme, okuduğuma göre salon full olacakmış. Ankara'da yıllardır gelişen bir voleybol taraftarlığı, voleybol sevgisi de var. Yatırım olduğu zaman Türk insanının, Türk kadının neler yapabileceğini aslında kadın voleybol takımımız bize gösterdi.
Ben de aslında bugün tabii ki hem Fenerbahçeli olmamdan dolayı ama aynı zamanda o sevgiyi hak ettiklerini düşündüğüm, o ilgiyi hak ettiklerini düşündüm. Ve yani kendimi borçlu hissettim onlara. O ilgiyi onlara vermemiz lazım. Gidip desteklememiz, maçlarına gitmemiz lazım diye düşündüm ve ben de şimdi <laughs> trenle Ankara'ya gidip maçları izleyeceğim. Evet, tren. Tren sonunda geliyor. Şöyle görebilirsiniz. Evet, bizi Ankara'ya götürecek trenimiz geldi. Şimdi trene doğru hareket edelim. Evet, şöyle inelim treni. 5B'yi bulalım. Şöyle treni göstereyim yani. Tren bayağı güzel abi. Çok güzel bence. Yerimize geldik. Evet. Şöyle göstereyim. Şöyle bir altlık yapmış, ayaklık yapmışlar. Çok rahat. Ve işte şurada da priz var. Gerçekten söylüyorum, uçaktan otobüsten bile hem daha hızlı hem daha konforlu. Bir de galiba yenilemişler trenleri. Çünkü 3-4 önceki seferlerde bu trenlerle hareket etmiyordum ben. Valla çok konforlu bir yolculuk başladı. Yani
Değerli yolcularımız, gar istasyon ve trenlerde kurallara
böyle kendime göstereyim. Yine klasik teçhizatımı kurdum. Biraz oyun oynayıp biraz işte video falan izlerim herhalde. Ondan sonra yolculuğu bitiririz diye tahmin ediyorum. 4 saat 20 dakika falan sürüyor çünkü. Uzun, yani harbiden uzun sürüyor. Evet. Tren yolculuğumuzun sonuna geldik. Şimdi trenden iniyorum. Trenden çıkıp herhalde minibüs, aynen minibüsle kampüse gideceğim. Ondan sonra kampüsten herhalde arkadaşlarımla beraber geçerim diye tahmin ediyorum. Onlarla beraber salona doğru geçeceğiz.
Şimdi gardan çıktım. Böyle arkamda da zaten garı görüyorsunuz. Ankara'da bir soğuk var şu anda. Ben zaten soğuğu sevmiyorum. Bu soğuk belki Ankaralılar için böyle inanılmaz bir soğuk olmayabilir ama gerçekten benim için aşırı derecede bir soğuk. Harbi soğuk ya. Hava bayağı soğuk. Mutsuzum. Bundan çok mutsuzum. Şimdi minibüs bekliyorum. Minibüs gelsin. Minibüsle kampüse gideceğim. Evet. Kampüsten indim minibüsle. İşte geldim. Oradan da sağ olsun kardeşim Gökberk aldı beni. Yurda eşyalarımı bıraktım ve şimdi tekrardan yürüyorum. Bu sefer metroya yürüyorum. Çünkü metro ile gideceğim. Salonun önünde arkadaşlarımla buluşacağım. Güzel bir sonuç elde ederiz. Hava da bu arada yani daha demin belirttim. Bir dakika önce falan muhtemelen belirtmiş olmam gerekiyor ama yani gerçekten soğuk. Çok soğuk. Oradan umarım Allah'tan ben bir tek metro ile gideceğim. O iyi bir avantaj ama birazcık yürüyeceğim. O kötü bir şey. Metro ile de Ulus'ta ineceğim galiba. Ulus'ta inip yürüyecekmişim. Şimdi metroya geldim. Şöyle göstereyim. Metrodan bir 15 dakika falan sürecek herhalde. Metrodan Ulus'ta ineceğim. Oradan da herhalde birazcık ufak yürümeyle varırım diye tahmin ediyorum salona. Salon önünde görüşmek üzere. Şimdi metrodan çıktım. Bir 3-4 dakika sonra yürümeyle Ankara Spor Salonu'nun önünde olacağımı varsayıyorum. Bir iki kişiye de sordum. Hava gittikçe soğuyor. Bundan hiç hoşnut değilim. Arkamda görüyorsunuz. Ankara Spor Salonu'nda yapılıyor şu anki organizasyon. Ben de geldim. Arkadaşlarımı bekleyeceğim muhtemelen. Belki erken girerim, bilmiyorum. Sonunda geldik bakalım. Vallahi heyecanlıyım. Evet, Fenerbahçe de an itibariyle giriş yapacak. Şöyle biraz daha yakınlaşalım. İçeri girdim sonunda. Çeşitli fanzonlar yapmışlar. Burada Voleybol Federasyonu milli takım formalarımız var. Vakıfbank Şurada Vakıfbank'ın bir şeyi var. Vakıfbank orada bir herhalde aynen refleks zon yapmışlar bir tane. En hızlı servis için böyle şöyle bir şey yapmışlar. Güzel bir fan zone yapmışlar. Ben de yukarı çıkacağım birazdan.
4 numaramız Anna Lazareva. 9 numaramız Lilia İsmailova. 10 numaramız Alina 11 numaramız Naz Aydemir Akyol. 14 numaramız kaptanımız Eda.
Egonu gerçekten %100 oynuyor. Şaka gibi ya. İnanılmaz bir performans. İlk set çok kötüydük ama ikinci set toparladık. Beraberlik için hadi. İşte bu.
Evet, videoyu tam aslında kapatmıştım salonun önünden ama bir şeyler söylemeyi unuttuğumu fark ettim ve tekrar açtım. Bizim için tabii tatsız bir sonuçtu. Maalesef 3-0 kaybettik ama rakip zaten çok net favoriydi. İlk seti çok acayip farkla versek de ikinci ve üçüncü setlerde yakalamaya çalıştık. Ama rakip çok güçlü. Yani özellikle Egonu inanılmaz oynadı. Canlı da izletme fırsatı buldum. Yazın zaten işte hem olimpiyatlarda hem Avrupa Şampiyonası'nda onu detaylı şekilde izlemiştim. Yani çok dikkatimi çekmişti. Yani bunun burada da dikkati çekilmeyecek gibi değildi. Şunu söyleyeceğim. Gerçekten bir voleybol kültürü oluşmaya başladı. İnsanlar aileleriyle, işte çocuklarıyla beraber bir şekilde spor aktivitesine gitmeye, voleybol maçlarında yani tribünü doldurmaya başladılar ve bu çok güzel bir şey. Salonun neredeyse tamamı doluydu ve bugün çarşamba akşam saati, Ankara'da hava soğuk ama insanlar geliyor ve bu aslında çok güzel bir şey ve umarım bu katlanarak devam eder ve nice voleybolcular çıkarırız. Dünyanın en iyi ligi olmaya devam ederiz. Ben de olabildiğince voleybola destek vermeye devam edeceğim. Bizim için çok erken bitti maç. Maalesef erken bitti.
Kötü birer mağlubiyet.
Sevgili Doruk kardeşimiz de Ünifep tribünlerinden saygın bir kişilik.
Estağfurullah.
Şu anda artık yavaş yavaş vlogu kapatmaya hazırlanıyoruz. Kanalımıza bir abone olsunlar değil mi? Bir beğensinler, videoyu da beğensinler.
Olsun tabii. Olursun. Ayıp, ayıp olur.
Aynen öyle. Bu vlogun sonuna geldik. Hepinize bir sonraki vloglarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.